Yeni maç. Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bayram Özendi YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Bayram Özendi YouTube kanalımdaki videolarımı izlemenizi, yorum yapmanızı, like atmanızı sizlerden rica ediyorum. Abone de olursanız çok memnun olurum. Abonelik parayla değil arkadaşlar. Bedava. Bazıları e, YouTube aboneliğini parayla zannediyorlar ama öyle bir şey yok. Aynı Facebook'ta, TikTok'ta gibi yani bir nevi bana arkadaş oluyorsunuz. Beni <clears throat> abonelik eklerseniz sizlerden çok çok teşekkür ederim ve sizlerden memnun kalırım arkadaşlar. Bugün e, cumartesi, cumartesi ayın alışveriş ettik. Daha oğlumla eve gideceğiz Allah izin verirse. Şu anda otobüs durağındayız. Otobüsü bekliyoruz arkadaşlar. Tekrardan ediyorum. Ee, dini filmler çekip atıyorum. Ee, spor programında vlog çekip atıyorum arkadaşlar. Bunun için sizlere çok çok teşekkür ederim. Ee, hepinizi seviyorum arkadaşlar. İnşallah bu güzel kardeşinize abone olursunuz. Videolarımı izlersiniz sevgili dostlar. Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun.